Estonia and Turkey.
Estonya Dışişleri Bakanı ve Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'nın ortak basın toplantısına hoş geldiniz.
First, the ministers will make their statements.
Öncelikle bakanlar beyanatlarını paylaşacaklar ve önce Estonya Dışişleri Bakanı'na söz
I'll give the floor to Foreign Minister.
Thank you, dear Mevlüt.
vermek istiyorum. Teşekkürler sevgili dostum Mevlüt ve sayın basın mensupları, mevkidaşımın Estonya'yı dördüncü kez ziyaret ediyor olmasından çok büyük bir onur duyuyorum.
I'm proud to see my colleague already fourth time in Estonia here in Tallinn. We spoke about our bilateral relations.
İkili ilişkilerimizi ele aldık. Bunlar son derece iyi seviyede.
The volume of trade
Bu çerçevede ticaret hacmimizi artırmayı ümit ediyoruz ve çok önemli bir fırsat olduğunu düşünüyoruz.
and
Ve bu çerçevede tabii ki konuşmalarımızın merkezini savaş, barış ve güvenlik konuları oluşturdu.
war. And first, let me commend all this military support Turkey is delivering to help Ukraine.
Öncelikle Türkiye'nin Ukrayna'ya vermekte olduğu askeri destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum.
I welcome the establishment of factory in Ukraine. All this
Bayraktar fabrikasının Ukrayna'da açılıyor olması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bu çerçevede çok ihtiyaç duyulan silahları Ukrayna'ya gönderiyor olmasından çok büyük bir memnuniyet duyuyorum.
I stress Estonia mentioned
Estonya'nın Ukrayna'nın bu savaşı kazanması gerektiğini düşündüğünün altını çizdim ve bütün aynı şekilde düşünen ülkeler
to prevail, win this war, all try deliver weapons.
bu savaşa katkıda bulunmalı, onlara silah sağlamalı ve Rusya liderlerinin ortaya çıkardıkları bu kötü durumdan dolayı hesap vermesini de sağlamalıyız.
We should take leaders and we also affairs
Yine aynı zamanda
to NATO.
NATO ile ilgili de ilişkilerimizi değerlendirdik.
Expectations Vilnius
Estonya'nın Vilnius'ta gerçekleştirecek olduğu zirvede bölgesel savunma planları değerlendirilecek.
welcome our plans
Bu bizim açımızdan
this particular
son derece önemli ve bu güvenlik krizi boyutunda, Avrupa'nın karşılaştığı bu güvenlik krizi boyutunda son derece önemli bir konu.
also we spoke in
Aynı zamanda NATO'nun genişlemesini de ele aldık.
stated clearly that for Estonia it is an existential issue,
Estonya için bu bir varoluşsal konu.
smooth way for Finland,
Finlandiya ve İsveç'in
full members of NATO,
NATO'ya tam üye olması için en kolay ve en sorunsuz yöntemin tercih edilmesi ve bu yönde ilerlemesi için elimizden geleni yapıyoruz.
smooth that direction. What is very important that
Tabii burada önemli olan bir başka hususu daha var.
our strategic security
Biz bunun herhangi bir şekilde stratejik güvenlik vizyonumuzu etkilemesine izin vermemeliyiz. Herhangi bir provokasyon bunu etkilememeli. Bu çerçevede adımlarımızı dikkatli bir biçimde atmalıyız.
This is
Bu benim çok net bir biçimde vermeye çalıştığım mesaj oldu.
solid
Türkiye son derece sağlam ve stratejik bir ortak Estonya için güvenlik konularında, iş çevreleriyle ilgili konularda, bütün bu farklı konularda işbirliği yapabiliriz.
strategic partner Estonia all the issues we, but this issue,
Ancak NATO'nun genişlemesiyle ilgili konu sanırım Estonya için ve bölgedeki tüm ülkeler için ve
Estonia leverage to all NATO family.
NATO ailesinin istikrarla ilgili elinin kuvvetlenmesi için son derece hayati öneme sahip. Teşekkür ederim. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı.
Thank you very much, Urmas.
Teşekkür ederim.
Kind words and for the warm hospitality.
Sevgili dostum Urmas, bu nazik sözleriniz ve sıcak misafirperverliğiniz için.
I'm very happy to be in Tallinn once again. This is my third visit since I became foreign minister year.
Tallinn'de bir kez daha bulunuyor olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Dışişleri Bakanı olarak atandığım süreden bu yana dördüncü ziyaretim.
And thank you very much also for the very fruitful discussions that we had today.
Bu son derece verimli bir toplantı oldu bugün.
And I would like to also express my happiness that the
Aynı zamanda bir konuda mutluluğumu sizinle paylaşmak istiyorum.
reciprocal visit between two countries have been intensified and is very result oriented.
İki ülke arasındaki karşılıklı ziyaretler son derece yoğun bir hale geldi ve son derece de sonuç odaklı ziyaretler gerçekleştiriyoruz.
And we have a strong relationship with Estonia, friendly country, ally.
Estonya ile gerçekten çok güçlü ilişkilerimiz var. Estonya hem müttefikimiz hem bir dost ülke.
And next year we will celebrate 100th anniversary of our diplomatic relations.
Önümüzdeki yıl diplomatik ilişkilerimizin tesisinin de 100.
Sure, both the Estonia and celebrate the centenary of
yılını kutluyor olacağız. Eminim ki hem Estonya'da hem Türkiye'de bunu kutlamak için bazı düzenlemeler yapılacaktır. 100 yılımızı önümüzdeki sene idrak ediyor olacağız.
During the meetings today, we discussed
Bugünkü toplantılar sırasında
on bilateral issues
ikili ilişkilerimizi ele aldık.
and
Gerçekten son derece verimli bir toplantı oldu.
further our economic cooperation.
Aynı zamanda ekonomik işbirliğimizi bir sonraki seviyeye nasıl taşıyabiliriz bunu konuştuk.
Trade volume increasing. Last year it was by 15% and surplus $100 million.
Ticaret hacmi artıyor. Geçtiğimiz yıl %15 oranında bir artış gördük ve tabii ki ticari fazlalığımız 400 milyon dolar gibi bir seviyede.
So today we decided to set a new target, maybe 1 million we will
Eminim ki 1 milyon dolar gibi bir hedef belirlersek buna da birkaç yıl içerisinde ulaşmamız mümkün olacak.
and we are strengthening our ties and also establishing new mechanisms
Çünkü çok büyük bir potansiyel var. Aynı zamanda ilişkilerimizi güçlendiriyoruz ve yeni mekanizmalar Kuruyoruz. Ticaret Bakanımız Sayın Muş Estonya'yı ziyaret etti ve böylece bir ortak ekonomik ticaret komisyon oluşturulmasına, bir JETCO kurulmasına karar verildi ve bu da sanırım bu yıl içinde ekonomik ilişkilerimizin geliştirilmesi için son derece önemli bir fırsat olacak.
Last year, Association
Geçtiğimiz yıl iki Türk İhracatçıları Birliği Derneği Estonya'yı ziyaret etti ve Türkiye ve Estonya firmaları arasındaki en son proje geçtiğimiz hafta Türkiye'de bir tersanede başlatıldı.
and I was happy to see that Estonia's e-residency program is attracting interest from
Estonya'nın Avrupa Birliği ile ilgili programının da yine aynı zamanda Türkiye'den ilgi çekiyor olması son derece önemli. Daha fazla vatandaşımız ve daha fazla firmamız ziyaret ediyor.
we value
Halklarımız arasındaki temasın son derece önemli olduğuna inanıyoruz. Estonya'dan Türkiye'ye ve özellikle de benim şehrim Antalya ve Alanya'ya olan ziyaretlerin sayısı arttı. Yaz aylarında doğrudan uçuşlar var Estonya'dan Bodrum ve Antalya'ya. Türk Hava Yolları zaten İstanbul ve Tallinn arasında doğrudan uçuşlar gerçekleştiriyor her gün. Türk öğrencileri ise eğitimlerini burada devam ettirme konusunda son derece istekliler.
to continue their education.
Hem Erasmus programı ve aynı zamanda üniversiteler arasındaki işbirliği çerçevesinde bunu gerçekleştiriyorlar. Estonyalı öğrencilerin de Türk dili ve edebiyatına gösterdikleri ilgi beni son derece mutlu ediyor.
And I really interparliamentary relations.
Tallinn Üniversitesi'ndeki programa ilgi büyük. Parlamentolar arası ilişkilerimizin de son derece önemli olduğuna inanıyorum. Parlamenter diplomasinin çok mühim olduğunu düşünüyorum.
And I have many
Bu konuda çok uzun yıllar görev yaptım ve parlamentodan birçok milletvekili dostum var farklı partilerden ve Avrupa Konseyi Parlamenter Asamblesi'nde kendileriyle birlikte çalıştım.
from different parties, French,
Halen dostluğumuz ve diyalogumuz devam ediyor.
to plan a visit level.
Aynı şekilde parlamento meclis başkanları seviyesinde de bir ziyaret planlamalıyız.
That the last
Son ziyaretin 1997 yılında gerçekleştiği ifade edildi. Dış İlişkiler Komiteleri karşılıklı birbirlerini ziyaret ediyorlar. Geçtiğimiz yıl sizin komiteniz Ankara'da bizi ziyaret etti.
today we also discussed cooperation opportunities in
Bugün aynı zamanda savunma sanayi ile ilgili işbirliği fırsatlarını da değerlendirme fırsatımız oldu. Bu son derece vaatkar bir alan.
we also discussed today fight against terrorism.
Bugün yine terörizmle mücadele konusunu da görüştük.
Unfortunately,
Gündemimizde olan önemli bir konuydu.
presence
Maalesef FETÖ'nün mevcudiyeti her yerde geçerli ve Estonya'da da böyle bir mevcudiyet var. Ben bu konuyla ilgili olarak endişelerimi ve beklentilerimi sevgili dostum Urmas'la bu vesileyle paylaşmış oldum. Yine aynı zamanda bölgesel konularla ilgili Ukrayna'daki savaş gibi birçok farklı konuyu da değerlendirme fırsatımız oldu. Tabii NATO'nun genişlemesi de bizim gündemimizde. Tabii ki savaşı reddediyoruz, Ukrayna'yı desteklemeye devam ediyoruz. Bu savaşın bitmesi için Türkiye aynı zamanda çok önemli çabalar içerisinde adil bir barışın olması gerektiğine inanıyor Türkiye. Ukrayna için özellikle bunun adil bir barış olması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü Ukrayna'nın toprakları işgal edildi, saldırıya maruz kaldı. Dolayısıyla bu seviyede biz çalışmalarımızı ve çabalarımızı sürdüreceğiz. Yine Rusya Federasyonu'yla da diyalogumuzu sürdürüyoruz. Maalesef şu anda durum biraz daha komplike hale geldi. Savaşın ilk günleri, haftaları ve aylarında biraz daha kolaydı. Ancak çabalarımızı sürdürmeliyiz. Tahıl Anlaşması
Prisoners
ve savaş esirlerinin değişimi ve aynı zamanda Zaporojye nükleer santrali ile ilgili görüşmeler diplomasinin aslında sonuç verebileceğini bize gösteriyor.
diplomacy.
Dolayısıyla biz bu konudaki çalışmalarımızı ve çabalarımızı sürdüreceğiz. Son olarak bir kez daha şunu ifade etmek istiyorum. Sevgili
Thomas, I'm going
dostum Urmas'a bir davet iletmek istiyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı da beni kabul edecek. Bundan büyük bir onur duyacağım. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'na Cumhurbaşkanımızın davetini ileteceğim. Antalya Diplomasi Forumu'na sizi davet etmek istiyoruz. Üçüncü kez Mart ayında Antalya Diplomasi Forumu'nu gerçekleştireceğiz. Bir kez daha teşekkürler. Sayın Bakanlar, teşekkürler. Şimdi soruları alabiliriz. Bir küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Soruyu sormadan önce lütfen isminizi ve hangi medya kanalında görev yaptığınızı bizimle paylaşın.
My name is Astrid Kammel, Broadcasting.
İsmim Osri Kamel. Estonya Kamu Yayın Teşkilatı'ndan geliyorum. Sorum şu: eğer Finlandiya ve İsveç NATO'ya üye olsaydı biz kendimizi burada daha güvende hissederdik.
Remember, would be much
Bu bizim için son derece önemli bir konu. Yani bunun ne kadar önemli olduğunu anlatmak gerçekten imkansız.
you as an ally and friend of Estonia,
Siz bir müttefik olarak ve Estonya'nın bir dostu olarak bizim için, Estonya için bu konuda
enough.
Thank you very much. Very good question.
yeterince çaba sarf ettiğinizi düşünüyor musunuz?
Yes, we do understand
Evet, çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum.
security concerns as well as
Biz Estonya'nın bu konudaki güvenlik endişelerini anlıyoruz ve tabii ki
concerns of those two countries,
bu iki ülkenin güvenlik endişelerini de anlıyoruz. Kuzeyde sizin komşularınız, yani Finlandiya ve İsveç'ten tabii ki bahsediyorum.
Estonia, and that's why Turkey has been actually
İşte bu nedenle Türkiye zaten NATO misyonlarını ve özellikle de buradaki NATO faaliyetlerini güçlendirmek için elinden geleni yapıyor NATO'nun doğu kanadında, son derece önemli.
Very clear
Burada aslında iki tehdit var NATO için. Rusya Federasyonu, ister beğenin ister beğenmeyin, bir de terörizm.
While we understand the legitimate Estonia as well as two candidate countries,
Biz tabii ki Estonya'nın ve diğer iki aday ülkenin meşru endişelerini anlıyoruz.
very legitimate that we expect from our allies understand Turkey and other countries.
Ancak öte yandan müttefiklerimizden Türkiye'nin ve diğer ülkelerin güvenlik endişelerini anlamalarını beklemek de bir o kadar meşru bir sebep. Yani terörizm ve terörizme mücadele konusunda.
This is what we actually raised when the
Kısaca şunu söylemek istiyorum. Bu ülkeler başvurularını yaptıklarına, üye olmak için başvuru yaptıklarında bu endişelerimizi dile getirdik ve bu iki ülkeyle anlamlı müzakereler
application of then after negotiation memorandum in Madrid, I signed on behalf
yapıldıktan sonra Madrid'de üçlü bir mutabakat zaptı imzalandı.
that
Ben kendi ülkem adına bunu imzaladım.
memorandum. Now it is the commitment of these two countries implement the memorandum.
Şu anda bu iki ülkenin bir taahhütü var. Bu mutabakat zaptını uygulamakla ilgili bir taahhütte bulundular.
Yes, there is a new government in Sweden and stronger political will there.
Evet, tabii ki İsveç'te yeni bir hükümet kuruldu ve çok daha güçlü bir siyasi irade görüyoruz.
Have less
Finlandiya ile görece olarak Finlandiya'nın üyeliği ile ilgili biraz daha az sorun var. Sayın dostum Urmas'la da bunu bu şekilde ele aldık.
despite the political will that they have been expressing,
Ancak siyasi bir irade ifade etmiş olmalarına rağmen görüşmelerimizde ya da belli bir beyanatta bulunduklarında biz henüz somut bir adım görmedik.
we haven't seen any convincing concrete step
Bizi ikna edici somut bir adım görmedik. Özellikle İsveç'ten bu taahhütlerini yerine getireceklerine dair somut adımlar bekliyoruz.
and implement this memorandum.
Bu üçlü mutabakat zaptının uygulanması için bunu görmemiz gerekiyor.
Allies and understand each other's
Dostlar ve müttefikler olarak birbirimizin meşru güvenlik endişelerini anlamalıyız. Sadece tek taraflı bir meşru endişeyi anlamak yeterli değil.
and I want to remind you that for
Şunu hatırlatmak istiyorum aynı zamanda.
NATO's open door policy, very strong.
Türkiye her zaman NATO'nun açık kapı politikasını destekleyen bir ülke oldu.
And since Bucharest summit, it was 2008,
Bükreş zirvesinden bu yana, ki doğru hatırlıyorsam 2008 yılındaydı, bu tarihten bu yana Türkiye NATO'ya her zirvede ve her bakan seviyesindeki toplantıda
reminding NATO at every summit, those countries
bu ülkelerle ilgili, onların NATO üyesi olması ile ilgili hatırlatmalar yapıyor. Dolayısıyla biz NATO'nun genişlemesine karşı değiliz. Bunu güçlü bir biçimde destekliyoruz. Ancak bizim güvenlik endişelerimizin de karşılanması gerekiyor. Teşekkürler.
We discussed and
Evet, İfade ettiğiniz gibi bunu gerçekten ele aldık ve sevgili dostum Çavuşoğlu bunu net bir biçimde ifade etti. Ben tabii ki çok net bir biçimde bu üst seviyedeki diyaloğun şu anda donmuş olmasından dolayı dün akşam İsveçli mevkidaşımla da bu konuyu görüştüm. İsveç bu mutabakat zaptının uygulanması için bunun tamamıyla arkasında durduğunu ifade ediyor ve ümit ediyorum ki en pozitif bir şekilde bu mutabakat zaptının uygulanması ile ilgili sonuçlara en gerçekçi zaman çizelgesi içerisinde ulaşabiliriz. Bu vesileyle de İsveç ve Finlandiya NATO'ya üye olabilirler.
My colleague from
Ben Ray Kolik, Finlandiya Yayın Ajansı'ndan geliyorum.
already decided to separate the ratification process of NATO membership of Finland.
Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyelik süreciyle ilgili bu ikisini ayırma konusunda kesin bir karar verdi mi? Yani Finlandiya'yı İsveç olmasa dahi NATO'ya kabul etmeyi kararlaştırdınız mı?
Has been kind of position.
Böyle bir karar alındı mı ve alındıysa hangi koşullar çerçevesinde bu iki ülkenin üyeliği ve süreci ayrılabilir?
Thank you very much.
Teşekkürler.
President Erdogan and myself have been
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve kendimin
we underlining from the beginning that we have less
baştan itibaren ifade ettiği bir husus, tabii ki Finlandiya ile ilgili daha az sorun var.
yes, there are
Finlandiya'da da FETÖ ve PKK destekçileri var.
this provocation,
Ancak bu provokasyonlarla ilgili bile, yani bir radikal kişi gidip bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i yakıyor ve İsveç burada buna sadece izin vermekle kalmıyor, buna bir güvenlik imkanı tanıyor.
burn our holy Quran. Actually, not only gave permission,
Tabii ki her ülkede bu tür
of this kind of event to
olaylarda bile herhangi bir başka güvenlik tehlikesinin oluşmaması için atması gereken adımlar var.
but I'm trying to say that meanwhile, actually, very clear that they will allow
Ancak bunu şu şekilde ifade etmek istiyorum. Bu süre içerisinde Finlandiya hiçbir şekilde böyle bir provokasyona izin vermeyeceğini duyurdu ve açıkladı. Dolayısıyla böyle bir siyasi iradeye ihtiyacı var. Hemen hemen mevzuatlar zaten birbirine benziyor. Özetlemek gerekirse Finlandiya'nın üyeliğiyle ilgili daha az sorun var. Biz zaten başından beri bunun altını çiziyoruz.
underline. Nevertheless, up to separate
Ancak yine de bu iki ülkenin üyelik süreçlerini ayırmak benim görevim değil.
because they signed together, and now we have
Bu iki ülkeyle ilgili bir durum, bir imza attılar, tek bir protokol var ve iki ülkenin de
and one countries possible of Application
üyelik başvurusuyla ilgili imzalanan bir üçlü mutabakat var. Bu protokol üye devletlerin tamamı tarafından onaylandığında her ikisi de NATO'ya üye olacaklar.
by all it is not to
Ancak şu aşamada
Turkey to separate. It's up
Türkiye'nin bu üyelik sürecini ayırmak gibi bir görevi, bir çalışması yok.
mainly if
Bu NATO çerçevesinde atılacak bir adım.
countries try to separate the membership
Eğer iki ülke üyelik süreçlerini ayırmaya karar verirlerse, NATO da bu üyelik süreçlerini ayırmaya karar verirse, tabii ki Türkiye Finlandiya'nın üyeliğini ayrı bir biçimde o aşamada değerlendirecektir.
Sweden or Finland's and more favorably.
Ve tabii ki daha da olumlu bakacaktır.
Evelyn Kalde, Estonian Daily Postimees. I wanted to ask, can other NATO countries like ours do to mediate or
Estonya Daily Post'unuz diğer NATO ülkeleri,
well, disagreements
bizim ülkemiz gibi ülkeler, Türkiye ve İsveç ve Finlandiya arasındaki anlaşmazlıklar konusunda bir arabuluculuk yapabilir mi?
and Sweden and Finland?
Aslında bir anlaşmazlık olduğunu söylemek doğru değil. Bir üçlü mutabakat zaptı var. Bu mekanizma ve bu Uzmanlar Daimi Komitesi mekanizması
Thanks to the proposal of Finland and Sweden.
Finlandiya ve İsveç'in önerisiyle zaten kurulmuştu.
What is the aim
Peki bu mekanizmanın amacı nedir? Bu mekanizmanın amacı
that could be taken by two countries to implement trilateral?
atılacak olan, bu iki ülke tarafından atılacak olan adımların bir çalışmasıdır.
And we met once, the first meeting took place in second meeting took place,
Bu üçlü mutabakatı gerçekleştirmek için. Birinci toplantıyı Finlandiya'da gerçekleştirdik, ikinci toplantıyı Stockholm'da gerçekleştirdik ve üçüncü toplantı aslında planlanmıştı ve Brüksel'de gerçekleşecekti.
and the third meeting actually was planned place in Brussels. Of course, NATO experts we also invited
NATO karargahında gerçekleşecekti. Ve biz NATO uzmanlarını da bu toplantıya davet ettik ve net bir biçimde bu ülkelerin, yani bu iki ülkenin taahhütlerini yerine getirip getirmediklerini o toplantıda değerlendirecektik.
stand up to see clear that these countries, whether these two have been honoring their, it's very transparent.
Son derece şeffaf bir mekanizma.
This is not a bilateral.
Bu ikili farklılıklardan, ikili görüş ayrılıklarından kaynaklanmıyor. Üçlü bir mutabakat zaptı var ve bunun uygulanması gerekiyor. Bunun ne artısı ne eksisi söz konusu değil.
For us,
Tabii ki bizim için bu bir varoluşsal sorun. Bu aynı zamanda bizim için bir yükümlülük ve bir sorumluluk. Bunu net bir biçimde bir açık diyalog şeklinde gerçekleştirme sorumluluğumuz var. Hem Türkiye'ye hem dostlarımıza ve diğer müttefiklerimize.
vast security deficit.
Çünkü şu anda gerçekten Avrupa güvenlik mimarisinin tamamı tehdit altında.
All European security architecture
Çünkü Avrupa'da bir savaş var.
security
Ve bir güvenlik açığı söz konusu. İsveç ve Finlandiya aslında bir gri alan gibi. Avrupa güvenliği için NATO'nun çıkarları, Avrupa'nın güvenlik çıkarları ile ilgili olarak bu gri alanı da tamamen sonuca bağlamalıyız.
Mari-Liis Kruuse,
Marie Stroza,
When talking about the war in Ukraine,
Ukrayna'da savaştan bahsederken bir adil barıştan bahsettiniz. Adil barış görüşünüz nedir Ukrayna için?
Well, I just made it very clear.
Evet, aslında bunu net bir biçimde ifade ettiğimi düşünüyorum.
Ukraine is the country under attack.
Ukrayna şu an saldırı altında olan ülke.
And therefore, we should continue supporting the territorial integrity and
Ve bu nedenle bizim Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini desteklemeye devam etmemiz lazım.
Turkey
Türkiye
has been for territorial integrity.
her zaman Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savundu, Kırım dahil.
We never recognized
Hiçbir zaman yasa dışı bir biçimde Kırım'ın ilhak edilmesini kabul etmedik.
and we rejected the last annexation referendum, and we also rejected illegal annexation.
Ve daha önce gerçekleşen bu ilhakla ilgili referandumu kabul etmediğimizi beyan ettik. Bu yasa dışı, gayri hukuki ilhakı kabul etmedik.
So the aim of fair to ensure
Adil barışın temel amacı nedir? Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü garanti altına almak.
but in the end, we believe this war will end at the negotiating table.
Çok basit. Ama nihayetinde biz bu savaşın müzakere masasında biteceğine inanıyoruz.
There will be no winner of this war.
Bu savaşın kazananı, sahada kazananı olmayacak.
That is what actually do
İşte biz Türkiye olarak bunu yapmaya çalışıyoruz.
as
Kolaylaştırıcı olarak, arabulucu olarak bunu yapmaya çalışıyoruz. Ve diğer ülkelerin de her iki tarafı müzakere masasına geri getirmesi için desteklemesini istiyoruz. Tabii ki onlara kalmış, herhangi bir şekilde biz ısrarcı olamayız.
should be accepted by all sides.
Ama herhangi bir barışın, herhangi bir ateşkesin her iki tarafça da kabul edilmesi gerekiyor.
Nobody can dictate
Kimse onlara herhangi bir barış koşulu ya da ateşkes koşulu dikte edemez.
peace or ceasefire. Our job is here not to dictate anything,
Bizim işimiz burada onlara herhangi bir şey dikte etmek değil, bu çabalarımızı sürdürmek ve onların bunu yapmasını sağlamak.
but continue our
Teşekkürler.
Sander Terras, TV News.
Sander Terras, TV Fair News.
Have you ever considered that those demonstrations that happened in Sweden recent weeks may
İsveç'teki son haftalarda gerçekleşen gösterilerin ve protestoların
have been Russian inflated provocations?
Rusya tarafından bir provokasyon olması söz konusu. Bunu değerlendirdiniz mi?
Thank you very much.
Soruyu bana mı soruyorsunuz? Evet, teşekkürler. Çok güzel bir soru.
Say that this country or that country, that group or this group is behind this kind of provocation.
Ben şu ülke, bu ülke ya da şu grup, bu grup bu provokasyonun arkasında diyemem.
But I can tell you one thing very clearly, that the aim of the provocators is actually to prevent Sweden's membership.
Ama size şunu ifade edebilirim net bir biçimde. Bu provokasyonun ve bu provokatörlerin amacı İsveç'in üyeliğini engellemek.
PKK supporters, FETÖ.
PKK, PKK destekçileri, FETÖ, onlar
And they know that Finland and Sweden,
Finlandiya ve İsveç'in ve özellikle de İsveç'in NATO'ya üye olduklarında onların üstünde daha fazla baskı olacağını biliyorlar.
NATO members, there will be more pressure on them. And there are some political parties and countries that are against their country's NATO.
Ve bazı siyasi partiler ve bazı siyasetçiler her iki ülkede de kendi ülkelerinin NATO'ya üye olmasını istemiyorlar, buna karşı duruyorlar.
I know the aim of the provocation is to prevent, but without
Dolayısıyla bu provokatörlerin amacının üyeliği engellemek olduğunu biliyorum ama elimizde herhangi bir kanıt olmadan arkasında şu ülke, bu ülke ya da bu grup veya başka bir grup var diyemem.
this country or that country or this is or are behind these provocations.
Bu provokasyonun arkasında onların olduğunu ifade edemem ama PKK destekçileri, PKK-YPG destekçileri orada PKK-YPG'yi finanse etmeye devam ediyorlar.
PKK supporters, PKK YPG supporters there continue finance PKK YPG, continue recruiting PKK YPG terrorists,
PKK-YPG için, terörist örgüt için insan kaynağı sağlamaya devam ediyorlar.
but they continue
PKK propagandasını sürdürüyorlar.
PKK symbols and the pictures of
PKK'nın sembolleri ve terörist örgüt liderinin resimlerini taşıyorlar.
terrorist organizations to prevent such act.
İsveç bu tür saldırıları İsveç'te gerçekleştirilmesini engelleyeceğini taahhüt etti.
Sweden. It doesn't matter who is behind.
Bunun arkasında kimin olduğu önemli değil.
There could be somebody or something.
Birisi olabilir ya da bir ülke olabilir.
Regardless of that, Sweden's mandate
Ama ne olursa olsun İsveç'in görevi ve taahhütü bu tür provokasyonları engellemek, terörizm saldırılarını engellemek.
to prevent such provocation, terrorism.
Truly, we have to.
Evet, şunu tabii ki her zaman sormalıyız, geçmişten de hatırlayacağımız bir şey.
I think
Şimdi sanırım
also yesterday with my that that Sweden has a vast global centralized
Kremlin'de bazı kutlamalar da yapılıyor. Dün aslında İsveçli mevkidaşımla da görüştüm. İsveç'in gerçekten son derece küresel, geniş kapsamlı bir yanlış bilgilendirme operasyonunun mağduru olduğu ifade ediliyor.
false info operation.
İsveçli merciler bu konuyla ilgili olarak ümit ediyorum ki gelecekte biraz daha fazla bilgi sağlarlar. Son bir soru alacağız.
Very speculative.
Evet, çok spekülatif bir soru sorabilir miyim Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'na?
Feel free. And I'm not the host here, but
Evet, burada ev sahibi ben değilim ama sormak istiyorsanız bana sorabileceğiniz her soruyu sorabilirsiniz.
any question, whether it is provocative or not.
Provokatif ya da spekülatif olması fark etmez.
Say that you are the only one to Know that Russia will and
Diyelim ki Rusya'nın İsveç'e saldıracağını ya da Finlandiya'ya önümüzdeki birkaç hafta içerisinde saldıracağını bilseydiniz ve bunu bilen tek kişi olsaydınız onları NATO'ya kabul eder miydiniz?
Regardless of any provocation our position is very clear.
Herhangi bir provokasyon ya da tehdit ne olursa olsun bizim pozisyonumuz net.
As long as they implement the trilateral memorandum, we will consider favorably.
Bu üçlü mutabakatı uyguladıkları sürece bizim görüşümüz olumlu olacaktır.
But without implementation, whatever the situation is, our position is very firm.
Ancak uygulama olmadan durum ne olursa olsun pozisyonumuz son derece katı.
And as I said at the beginning, our security concerns should be also addressed, not only
Başlangıçta ifade ettiğim gibi tabii ki bizim güvenlik endişelerimize de dikkat edilmeli, sadece onların değil.
Well, thank you.
Evet, çok teşekkürler.
Conference is over.
Basın toplantımız sona ermiştir. Sayın Bakanlara teşekkür ediyoruz.